Namazın Fatihasız kılınıp kılınmayacağını öğrenmek istiyorum. Namaz, Fatihasız namaz kılınmayacağına Kur'an'dan delil var mıdır? İkinci olarak kişi kendi dilinde namaz kılabilir mi? Başarılarınızın devamını diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Şimdi Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a akimis salate li zikri buyurmuştur. Yani beni zikir için namazı kıl. Namazda Kuran okunmasıyla ilgili bir emir yoktur. Hanefilerin fakra'u ma teyessere minhu ya da ma teyessere minel Kuran ayeti kerimelerini delil olarak almaları doğru değildir. Çünkü Müzzemmil suresindeki o ayetler namazla ilgili değil. Kuran okumakla alakalıdır. Ha, Kur'an-ı Kerim de zikirdir ve en büyük zikirdir, en güzel zikirdir. Dolayısıyla namaz kılarken Kuran okumak elbette ki çok güzeldir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan herhangi bir şey bilmeyen bir kişiye namaz kılarken la ilahe illallah vahdehu la şerike leh öyleydi değil mi? Lehul mulku ve lehul hamd. Ha? Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bu zikirleri yap demiş. Tabi Arap olduğu için o bunları biliyor. Yani Subhanallah, işte Allah'ın eksiği kusuru yoktur. Ben Allah'a boyun eğerim. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet yalnız Allah'ın vermesiyle olur diye Cenab-ı Hak'la ilgili zikirler, yani Allah'la ilgili doğru bilgileri söylemek. Zikir o demektir. İşte la ilahe illallah da zikirdir, Allahu Ekber de zikirdir, Allah'tan başka ilah yoktur, Allah en büyüktür şeklinde. Şimdi esas olan bu zikri yapmaktır. Onun için Cenab-ı Hak فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ. Namaz kıldığınız zaman Allah'ı ayakta, e, oturduğunuz zaman ve yanlarınız üzerinde dururken Allah'ı zikredin demiştir. Esas olan Cenab-ı Hakk'ı zikretmektir. Ha, Fatiha suresinin çok büyük bir önemi var. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den la salate illa bi fatihatil kitap diye bir rivayet vardır. Yani kitabın Fatihası olmadan namaz olmaz. Hanefiler haklı olarak diyorlar ki bu Fatiha'nın önemine işaret eder. Şafiiler de bunun metnini alarak diyorlar ki Fatiha okunmadan namaz olmaz. Ama yine Şafiiler diyor ki bir insan Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyamıyorsa, yani mesela Fatiha suresini okurken Elhamdülillahi Rabbil Alemin yerine Elhamdülillahi Rabbil Alemin derse bu adamın okuduğu Fatiha yok sayılır diyor. Yok sayılır. Yani bir tek harfi düzgün telaffuz edemiyorsa o Fatiha'yı okumamış sayılır.
Dolayısıyla bu kişinin hiçbir şey okumasına lüzum yok. Bu ayakta dursun, rükû yapsın, secde yapsın, diğer, diğer zikirleri yapsın yeter diyor. Yani demek ki onlar da Fatihasız namazın olabileceğini kabul ediyorlar. Ama tabi okuyabiliyorsa mutlak okuması lazım, farzdır. Tabi onu öğrenmesi de farzdır. Farz olduğu için. Bu hadisi şerife dayanarak Şafiiler söylüyor. Şimdi Hanefiler burada şunu söylüyorlar ki bana göre söyledikleri doğrudur. Diyorlar ki bir insan Kur'an'ı düzgün okuyamıyorsa, düzgün okumak harflerini düzgün telaffuz etmekle ilgilidir. O zaman anlamını okuyabilir. Kendi diliyle. Yani Fatiha'nın anlamı da olabilir, diğer surelerin anlamı da olabilir. Ama Arapçasını düzgün okuyorsa esas olan Kur'an-ı Kerim okumaktır diye ifade ediyorlar. Zannedersem cevap verilmiş oldu. Bu konuda zaten sohbetler var değil mi ya şeyde?
Yani eklendiyse var.
Yani eklendi mi o şeyler? Bu sıralar bizim sitede bayağı bir sıkıntı var. Ama bu, bu konular uzun uzun bazı videolarda anlatılıyor.